Derdin ne senin benimle?
Anlamadım.
Daha önce karşılaşmadığım bir insan bir günde iki kez karşıma çıkınca bir durup soruyorum.
Seni görene kadar hiçbir derdim yoktu hayat.
<laughs> Korkunç arabesk.
Ferit'in kurguladığı tuzakta tuzağa düşen Seyran, yaşananlara duyduğu üzüntü ve öfkeye rağmen kendi hayatı için verdiği kararların ardında durmayı öğrenir. Halis Ağa, soyadlarını temize çıkarmak adına önemli bir adım atan Ferit'e gurur duyar. Ferit, dedesinin desteğini kazanarak kendi markasını oluşturma çalışmalarına başlar ve hayalini gerçekleştirmek için sıra dışı bir hamle planlar. Ancak işler beklediğinden farklı bir yöne evrilmeye başlar. Seyran, kendi hayatı için çaba harcarken, gündemi sarsan açıklamalara maruz kalarak tepkilerle karşılaşır. Ancak beklenmedik destekleriyle mutlu olur. Şefika, Seyran'a yapılan haksızlıkların ve bilinen gerçeklerin ağırlığını taşımakta zorlanırken, Gülgün ve Seyran ile birlikte Halis Ağa'ya dair çarpıcı gerçekleri paylaşarak şok etkisi yaratır.